Kaçkar Dağları Milli Parkı içerisindeyiz. Tabiatın içerisindeyiz. Tabiatla baş başayız. Şu anda bulunduğumuz nokta Kaçkar Dağları Milli Parkı'nın Kale Çiçekli Yaylası'ndayız. Çiçekli Yaylası'nın Köylük Sırtı mevkisindeyiz. Hemen altımızda bulunan Yazlık. Onun hemen altında bulunan Varoş Yayla. Hemen üstünde Kale-i Bala var. Bizim tarihi Kale-i Bala'mız. Bu benim bulunduğum bölgenin altındaki ormanlık alana da Şehitlik Ormanı deniliyor. Tam sağ tarafımızda da doğuda Başyayla Kale. Onun arkasında Haçivanak Yaylası var ve Kaçkarların silsilesi. Böyle döndüğümüz zaman tam batımıza doğru Hemşin Vadisi. Hemşin Üç Pare Köy derler. Aşaköy, Ortaköy, Başköy. Her birinin de yaylaları vardır. Verçenik Dağı'nın zirvesi de Ortaköy'den yukarıyadır. Şu en yüksekte görünen zirve Tahpur'dur. Baldaş aşıtı vardır. Oradan Rize'nin İkizdere, Güneysu ve Çayeli Senoz Vadisi yaylalarına aşılmaktadır. Herkesi Kaçkarlara, tabiata bekliyoruz.